Evet, Kanal İnegöl Haber Yorum ortaklaşa düzenlediğimiz karantina günleri misafir oluyoruz. İnegöl'ün değerlerine, büyüklerine misafir oluyoruz. Bir başka bir değerine, büyüğüne misafir olduk. Karantina günleri ne kadar e, evde geçirmek olsa da e, şu an makamında olduğumuz büyüğümüz çalışmakla mükellef olduğunu görüyoruz. Çünkü un fabrikasındayız. İnegöl Ticaret Sanayi Odası eski başkanı Sayın Metin Anıl'ın konuğu olduk. Başkanım eksik olmayın, makamımızda ağırladınız. Ee, uzun bir uzun bir zamandan beri de sizi medyada göremiyorduk.
Ne demek, hoş geldiniz.
Hem birazcık da böyle e, eskileri biraz böyle yad edelim istedik.
Tamam.
Öncelikle bu karantina günleri işinizle alakalı, evinizle alakalı nasıl gidiyor, çalışmalar nedir, ne aşamadır isterseniz oradan bir başlayalım.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Ben e, tüm izleyicilere e, Ramazan-ı Şerif ayının mübarek olması dileğiyle sözlerime başlamak istiyorum. Ülkemiz e, Mart ayından, Mart ayının ortalarından itibaren e, karantina günlerine girdi. Koronavirüsün etkisi altına giren dünyayla birlikte Türkiye'de etkilendi ve Mart ayının ortalarında karantina günleri başladı. Tabii biz e, yaş itibariyle altmış beşin üzerinde olmadığımız için ve meslek icabı e, un sanayicisi, temel gıda maddesi üreticisi olduğumuz için e, karantinayı evde geçirmiyoruz. İşimizin başındayız e, ve e, halka, millete un yetiştirmeye çalışıyoruz. E, biz karantinayı fabrikada yapıyoruz. E, tabii bir an önce dünyanın ve ülkenin bu günlerden ve bu koronavirüs belasından kurtulmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Şimdi e, ülke ve dünya yeni bir e, deneyimle karşı karşıya kaldı. Biz yaşımız itibariyle bu ülkede ekonomik krizler yaşadık. Bu ülkede siyasi krizler yaşadık. Ama e, benim jenerasyonum ve benden önceki jenerasyon hiçbir salgınla karşı karşıya kalmadı. İlk defa bir salgın kriziyle deneniyoruz, imtihan oluyoruz. Bu da insanlara ve insanlığa bir tecrübe kazandırıyor, onu söyleyeyim.
Yani salgından nasıl çıkılır? Salgın ekonomiyi nasıl etkiler? Bu ekonomik kaos içerisinde çıkış yolları nasıl aranır? Bu da üniversitelerde okutulan bir e, ders değil. Bu da yaşanarak e, ve tecrübe edilerek öğrenilen ve e, çıkış yolları bulunan e, bir tabi afet olarak nitelendiriyorum ben. E, tabii bir ülkede depremler yaşanıyor, bir ülkede sel felaketi yaşanıyor, bir ülkede yangın felaketi yaşanıyor. Bu da dünyada yaşanan bir tabi afet olarak nitelendiriyorum ben. Ve şöyle benzetiyorum. Şimdi bir fırtına esiyor. Fırtınadan sonra bakıyorsunuz arazide bazı ağaçlar devrilmiş, yıkılmış, kırılmış. Bu devrilen ve kırılan ağaçlara bakıyorsunuz. Ya yaşlı, ya işi içi geçmiş veyahut da içine kurt girmiş ağaçlar olduğunu görüyorsunuz. Sağlam ve sağlıklı ağaçların ayakta kaldığını görüyorsunuz. Böyle olunca bu koronavirüs hadisesinde ben buna benzetiyorum. Bu virüs dünyadaki yaşlı, sakat, bağışıklığı düşük insanları alıyor. Daha sağlıklı insanların ayakta kal- kalmasını kalmasını öngörüyor. Tabii ki insanların ölmesi, ortadan kalkması hiç hoş bir şey değil. Ama bu da bir tabii afet. İnsanların da kendini bu tabii afete karşı hazırlaması, hazırlıklı olması mecburiyeti var. Biz ilkokulda okurken dünya nüfusu iki buçuk milyar civarındaydı. Aradan elli yıl geçti. Şimdi dünya nüfusu yedi nokta sekiz milyar. Eğer böyle giderse üç yüz beş yüz yıl sonra dünya nüfusu insanları almayacak bir konuma gelecek. Tabii ki doğada bir denge unsuru var. Bu doğadaki denge bu şekilde salgınlarla, depremlerle, savaşlarla denge kuruluyor.
Savaşlarla.
İnsanlar da bu denge içerisinde kendine yeni çıkış yolları arıyor olarak düşünüyorum ve nitelendiriyorum. Tabii her yangından sonra, her depremden sonra, her tabii afetten sonra hayat devam ediyor ve doğa kendini yenileyerek yeniden yeşeriyor, yeniden canlanıyor ve her şey, taşlar yeniden yerine oturuyor.
Bir soru daha ben sizden, oh, buyurun, buyurun hocam, sizden alalım.
Şimdi sor, buyur, tamam. Tamam.
Sorun.
Başkanım şimdi e, korona insanları etkilediği gibi ekonomi de etkiledi.
Muhakkak.
Birçok e, sanayici şu an e, tesisleri kapatmak zorunda kaldı ya da yarı yarıya çalışıyor.
Evet.
İşçi çıkanlar oldu.
Sizler mesela gıda sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz. Sizin sektörünüz etkiledi e, ve etkilenen sektörlere nasıl bir öngörüde bulunursunuz? Tecrübe
Şimdi tabii e, bu koronavirüsteki karantina günlerinden sonra dünyada ve ülkemizde e, bazı sektörler çok fazla. Bazı sektörler orta derecede, bazı sektörlerde hiç olmak kaydıyla bu koronavirüs e, rüzgarından etkilendi. Çok etkilenen sektörler e, oldu. Az etkilenen sektörler oldu. Hiç etkilenmeyen sektörler oldu. Tabii etkilenmeyen sektörlerin başında da gıda geldi. Marketler, ondan sonra e, makarna üreten fabrikalar, yemek üretimi yapan, deterjan üretimi yapan, ondan sonra hijyen ürünleri üreten firmalarda artı talepler olmasına rağmen dayanıklı tüketim malları e, dediğimiz ürünlerde e, etkilenmeler oldu.
Deterjan, temizlik, hijyen,
Bunun içinde mobilya var, beyaz eşya var, e, tekstil var. Bunlar e, virüs, koronavirüsten etkilendi.
turizm.
E, tabii e, bunlarla alakalı da devletimiz gerekli önlemleri aldı, almaya da devam ediyor. Önümüzdeki günlerde e, ben Haziran ayından itibaren bu sıkıntının yavaş yavaş ortadan kalkacağı ve e, sonbahara doğru da normale döneceği kanaatindeyim. Türkiye'de bir de en fazla etkilenen sektörlerden bir tanesi turizm, hizmet sektörü oldu. Bizim e, yaklaşık e, on ila on beş milyar dolarlık bir turizm gelirimiz e, var idi. Bu eğer e, olmazsa e, ülkeyi sıkıntılı, ekonomik olarak sıkıntılı günler önümüzdeki aylarda bekliyor olacak. Tabii bu da e, Türkiye'de yaşayan seksen iki milyon insan için bir tecrübe oluşturuyor. E, bu krizden çıkış yollarını herkes hep birlikte arıyor ve arayış içerisinde. Şimdi bir atasözü vardır. Bu atasözünde der ki, e, müzik değiştiği zaman dans da değişir. Eğer siz müzik değiştiği zaman dansınızı değiştirmezseniz ayakta duramazsınız. İşte bu iş buna benziyor. Müzik değişti. Dünyada ve Türkiye'de müzik değişti. Dansı da herkesin değiştirmek mecburiyeti var. Herkesin bu işe ayak uydurma mecburiyeti var. Her ne kadar bu koronavirüs belası ortadan kalksa da dünyada ve Türkiye'de bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir kere insanlar hijyeni ve aralık, e, sosyal mesafeyi öğrenecek. Hijyeni ve sosyal mesafeyi öğrenecek. Sıraya girmeyi öğrenecek insanlar.
Düğünlerimiz ve cenazelerimiz eskisi gibi olmayacak. İnsanlar eskisi gibi birbirine canı gönülden sarılıp öpüşmeyecek. İnsanlar birbirine eskisi gibi yaklaşmayacak. Eskisi gibi kalabalık düğünler, iç içe oturan insanlar, iç içe yapılan mitingler, iç içe yapılan maçlar belki olmayacak.
Belki maaşlar değil mi?
Ama bu değişim süreci içerisinde insanlar ve insanlık yeni düzen kuracak ve yeni düzen içerisinde sosyal ve ekonomik yürüyüşlerine devam edecek diye düşünüyorum.
Tedbirleri, e, deneyimli bir siya-, e, iş adamısınız. Yıllarca İnegöl'ün ekonomisine de dinlediniz. Şey, fikirleriniz de olmuştu. Peki İnegöl mobilyasını bu virüsten sonrasındaki çalışmaları neler olur? Düşünceleriniz nedir? Etkiler mi? Tedbirler alınması gerekiyor mu?
Şimdi bu dünyada ve Türkiye'de ilk defa bir salgın yaşanmıyor. Geçmişte, yani biz bilmiyoruz, bizim jenerasyonumuz bilmiyor ama geçmişte babalarımızdan, dedelerimizden, babaannelerimizden, anneannelerimizden duyuyoruz. Veba salgını olmuş, verem salgını olmuş, tifüs salgını olmuş, kolera salgını olmuş. Yani dünya salgını ilk defa yaşamıyor. Ee, ama her gecenin bir sabahı olduğu gibi her salgının da bir sonu olacak. Her ne kadar şekil değişse de, yani ekonomik ve siyasi ve sosyal yaşantımız değişse de e, bu değişiklik içerisinde hayat devam edecek ve insanlar zaman içerisinde e, yine dayanıklı tüketim mallarını, mobilyayı, arabayı e, değiştirecek ve alacaklar. Yine insanlar evlenecek, yine insanlar düğün yapacak ve yine insanlar yeni evler kurup e, inşaat sektörünü hareketlendirecekler. Yani her gecenin bir sabahı, her karanlığın bir aydınlığı olacak. Ben şimdi sıkıntılı günler yaşayan sektördeki arkadaşlar, sadece mobilyacı arkadaşlar için söylemiyorum. Sıkıntılı sektörler içerisindeki arkadaşlarım yarınlarda bu olaylar ortadan kalkıp hayat normale döndükten sonra yoğun bir çalışma temposu içinde olacaklarını ve Türkiye'ye ve dünyaya yoğun bir şekilde e, iç piyasaya ve ihracata mal üretecekleri kanaatindeyim. Yani e, hiç kimse her şeyin böyle gideceği endişesine kapılmamalı. Herkes e, daha sağlıklı ve daha e, ümitli e, olmalı ve gelecekte bir ay, iki ay, üç ay, beş ay e, yaşanan sıkıntılardan sonra e, sıkıntısız günlerin ve yoğun günlerin olacağı ve devam edeceği kanaatindeyim.
Peki devletimizin almış olduğu tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Devletimiz günlük, anlık ve saatlik tedbirler alıyor. Mesela e, aldığı tedbirlerden bir tanesi e, Direkt e, yoksula yardımcı olma, emekliye ve memura yardımcı olma ve e, sanayici ve üretici kesimin çarklarının dönmesi adına ucuz K G F kredileri verme adına e, sağlıkta e, sağlıkçılarımızın ve sağlık birimlerimizin iyi hizmet vermeleri adına e, bir takım sübvansiyonlar yaptığını takdirle görüyor ve karşılıyoruz. E, gayet güzel e, tedbirler alınıyor. E, zaten bu da e, ülkedeki e, vaka sayılarının ve ülkedeki ölüm sayılarının dünyayla mukayese edildiği zaman sağlıklı bir şekilde yürütüldüğü e, görüşünü de ortaya koyuyor. E, devletimizin bu konudaki e, verimliliği, bakış açısı ve yardımları gerçekten gayet güzel.
Ben biraz siyasete meraklı bir insanım. Biraz siyasi konulara e, değinmek istiyorum. Siz de eski siyasetçisiniz.
Evet.
Yıllarca İnegöl'e hizmet ettiniz. İşte Türkiye'de e, uzun yıllardan beri iktidar olan bir parti var. E, karşısında güçlü bir muhalefet var. Cumhuriyet Halk Partisi. Ama son dönemde başkanlık sistemi birlikte artık partiler arası ittifaklar oluyor. E, şimdi son dönemde de e, yeni partiler türedi. İşte AK Parti'den ayrılan e, bazı isimlerin yeni parti kurdukları görülüyor. Bunlar yeni süreçte e, Türkiye'nin siyasi konjonktürünü değiştirebilirler mi? Sizin bu yönde konudaki öngörünüz ne olur?
Ben tabii kırk yıl İnegöl'ün siyasi, e, sosyal hayatı içerisinde oldum. kırk yıl İnegöl'e bu manada hizmet vermeye çalıştık. Bir dönemde e, siyasi hayatımız oldu. Ve bu dönemde de e, biz hep demokrasiyi savunduk. Hep sandığı savunduk. E, hala aynı duygu ve düşünceler içerisindeyiz. Sandıkla gelen sandıkla gitmeli diye düşünüyoruz. Millet kimi takdir ediyorsa, kime teveccüh gösteriyorsa o siyasi görüş ve parti memleketi e, sevk ve idare eder, yönetir. E, ve millet e, sandıktan kimi çıkarıyorsa onunla e, siyasi hayat devam eder diye düşünüyoruz. E, son yapılan seçimlerde e, tevazu ve e, takdir, milletin takdiri AK Parti'den yana oldu. AK Parti Türkiye'yi uzun bir dönemdir e, götürüyor, sevk ve idare ediyor. Önümüzdeki yapılacak seçimlerde millet seksen iki milyon kimi isterse, hangi siyasi görüşü isterse o siyasi görüşü iktidara gelir ve e, o şekilde e, siyasi e, irade tecelli eder ve ülkeyi o görüş sevfe idare eder.
Son dönemde sizin yaşınızda ben birçok darbe görmüş bir insan olarak böyle darbe imaları falan yapıldı mesela muhalefetin bazı işte üst düzey yöneticileri tarafından. İşte bu ülkede darbe yani artık bitmedi mi? Yani bu ülkede darbe konuları tekrardan tartışılıp yapılmak isteniyor sizce mesela?
E,
Suni gündem midir yoksa gerçekten öyle bir tehlike var mıdır?
biraz önce de ifade ettim. Biz e, sandığa inanan ve sandıktan çıkan sonuçlara inanan insanlar olarak darbeye bugüne kadar hep karşı tavır aldık.
Evet.
Darbeler e, ülkeleri e, ekonomik ve siyasi olarak hep geriye götürmüştür. Bunu müşahede ettik, gördük. E, kesinlikle ve kesinlikle darbeye karşıyız. Bana göre on beş Temmuz e, harekatından sonra Türkiye'de darbe dönemi kapanmıştır ve bundan sonra hiçbir güç e, bu ülkede darbe yapma cesareti gösteremeyecektir. Öyle düşünüyorum.
Şeyi mi düşünüyorsun? Başka mesela ekonomiyle alakalı e, doların sürekli yükselişi var, işte dövizin. Bu yükseliş bu şekilde devam ederse ekonomiyi sizce nasıl etkileyecek?
Şimdi e, tabii e, dolardaki yükseliş ekonomideki bir e, parametre. Yani sadece bir parametre. E, biliyorsunuz e, bin dokuz yüz seksenden sonra, e, yani seksenden sonra uygulanan serbest piyasa ekonomilerinde, e, ekonomileri içerisinde e, döviz serbest bırakıldı. Döviz e, bu serbest piyasa içerisinde aşağıya ve yukarıya hareket ediyor. Yani bugün e, yedi ikilerde olan e, döviz yarınlarda e, altı ikilerde de olabilir. Yani bu serbest piyasa ekonomisinin bir göstergesi ve getirisidir. Tabii şimdi e, bu kaotik dönemde e, ekonominin kilitlendiği, e, turizmin durduğu, dayanıklı tüketimin durduğu, sanayinin çarklarının dönmediği bir dönemde dövizin e, yükselişini ben normal karşılıyorum. E, Allah e, dövizle borçlu olan kişi ve kuruluşlara kolaylık versin. E, ben e, büyürken, sanayileşirken hep emin adımlarla ve ayağını yorganına göze, göre uzatarak büyümeden yana olan bir kişi olarak e, hızlı büyümenin, dengesiz büyümenin e, sıkıntılarını bir takım kişilerin ve kuruluşların yaşayacağı kanaatindeyim. Bizim ülkemizde döviz e, altın rezervlerine dayalı bir şekilde bulundurulabiliyor. Ama e, diğer dövizi basan, e, özellikle Amerika'da böyle bir e, sorun yok. Basabildikleri basıyor, kadar basıyorlar ve dünyaya sürüyorlar. Ama e, ben bu dönemin de e, geçici olduğu, e, önümüzdeki aylar içerisinde özellikle sonbahara doğru her şeyin normale döneceği kanaatindeyim.
İnşallah.
Programımızın yavaş yavaş sonuna geldik ama ben şu soruyu yöneltmek istiyorum. E, İTSO başkanlığından sonraki dönemde Metin Anıl ne yaptı, nelerle uğraştı? Biraz isterseniz çok özel olmak kaidesiyle biraz orayı anlatmanızı isteyeceğim.
Tabii ben on beş yaşından beri ticari hayatın içinde olan ve yaklaşık kırk yılını da İnegöl'ün sosyal ve siyasi hayatına veren bir arkadaşınızım. İnegöl'e bugüne kadar yaptığımız hizmetler ortadadır. İnegöl için kırk yıl çalış, geceli gündüzlü çalıştık. Hepsi helal hoş olsun İnegöl insanlara. İnegöl'ün bugünlere gelmesinde, İnegöl'ün sanayileşmesinde emeğimiz vardır. Bunu İnegöl'de yaşayan herkes bilir. Ama bir atasözü de vardır. Bir at koşmaz kırk sene. Yani e, tabii ki biz de yaş itibariyle belli bir konuma geldik. E, artık bizim e, kendi işimize, kendi ailemize ve kendi hobilerimize zaman ayırma e, dönemi geldiği kanaatindeyiz. E, yeni arkadaşlar yetişti. Sosyal hayat içerisinde ve siyasi hayat içerisinde bakıyorum yeni jenerasyonlar, yeni arkadaşlar e, bayrağı aldılar. Gayet de güzel götürüyorlar bu bayrağı, taşıyorlar. Bizim yapacağımız bundan sonra e, tecrübelerimizi ve birikimlerimizi yeni bayrağı taşıyan jenerasyonlara aktarmak, onlar e, yanlış bir adım attıklarında atacakları adımlarını düzeltmeleri adına telkinlerde bulunmak, abilik yapmak, ombudsmanlık yapmak ve e, ailesine ve işine e, daha fazla zaman ayırarak, hobilerine daha fazla zaman ayırarak e, hayatımızın son çeyreğinde e, yürüyüşümüzü sürdürmek.
Son e, İTSO'nun çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonuçta siz de meclis üyesiniz, devam ediyorsunuz, içindesiniz de.
Tabii ben İTSO'nun e, meclis üyesiyim. Meclis üyeliğimiz devam ediyor. Orada e, arkadaşlarımız gayet e, verimli ve güzel çalışmalar sürdürüyorlar. Biz de arkadaşlarımıza bu yaptıkları çalışmalara destek vererek sürdürüyoruz. Hatta İTSO'nun ve Bursa Ticaret Borsası'nın danışma meclisinde de görevlerimiz devam ediyor. Tecrübelerimizi ve birikimlerimizi bu kurullarda arkadaşlarımıza aktararak e, yolumuza devam ediyoruz. Ve hiçbir sıkıntı yok. E, boşluklar doluyor ve gayet güzel doluyor. E, bu şekilde e, İnegöl'e hizmet akışı devam ediyor.
Başkanım eksik olmayın. Makamımızda bizi ağırladınız. E, bu karantina günlerinde bu virüsle uğraşırken siz de işinizin başındaydınız. Eksik olmayın, bize zaman ayırdınız. Son olarak söylemek istediğiniz bir mesajınız varsa İnegöl halkına programı öyle sonlandırın.
Ben sizlere önce e, teşekkür ediyorum. Bizleri unutmadınız. E, Geldiniz, dertleştik, konuştuk. Hem e, bu İnegöl'ün ve Türkiye'nin ve dünyanın yaşadığı zor günleri ve zor günlerden e, çıkış adına e, sohbet ettik. E, ben e, sözlerimin sonunda içinde bulunduğumuz e, Ramazan ayının tüm İslam alemine ve insanlığa hayırlı ve uğurlu olması ve ülkenin ve dünyanın bu koronavirüs belasından bir an önce kurtulması dileğiyle e, sizlere e, ve izleyenlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, Kanal İnegöl ve Haber Yorum ortaklaşa düzenlediğimiz koronalı günlerde ziyaretleri sürdürdüğümüz İnegöl'ün değerlerine, büyüklerine devam ediyor. Bugünkü, bugünkü konuk olduğumuz e, şahsiyet İnegöl'ün değerli büyüğü, İTSO'nun eski başkanı Sayın Metin Anıl'dı. Eksik olmasınlar, bizleri ağırladılar. Başka bir akşamda, başka bir programda görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar diliyorum.